Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size e, sinir sistemi, hormonal sistem, duyu organları ile ilgili birkaç tane soru hazırladım. Hem küçük bir tekrar yapmış oluruz, hem de bunlarla ilgili sorular nasıl çözülüyor görmüş olursunuz. E, faydalı bir video olması dileğiyle birinci soruyla başlayalım. Bu tarz sorular genelde gelir. Bu çok zor olmasa da e, bu yapıyı daha önceden anlatmıştım. Bilmeniz gerekiyor. Eğer bu yapıyı bilmiyorsanız omuriliğin kesitini bu soruları çözemezsiniz. Çok dikkatli olun. Şimdi diyor ki şekildeki omuriliğin enine kesitinde merkez, duyusal, motorik hücreler ve uzantıları numaralar ile gösterilmiştir. Buna yine sırtımızı döndük. Bu taraf ne olacaktır o zaman? Burası sağ kısım olacaktır. Bu taraf ise sol kısım olacaktır. Şuna baktığımızda arka kısım, ön kısım kendi yazmış. Yazmasa bile siz bu şekilde düşüneceksiniz. Arka kısımda dorsal kısım olduğu için burada ne diyorsunuz? Duyu nöronları vardır. Arka kısımda duyu, ön kısımda motor nöronlar vardır. Sonra diyor ki buna göre sol eline iğne batan bir insanın hızlı elini geri çekmesi. O zaman battığı yere, battığı yerdeki elini çekiyorsa nereden başlayacak? Burada duyu nöronuna başlayacak. Yani iki numarayla alacak. Sonra nereye uğrayacak? altı numaraya uğrayacak. Ondan sonra nereye gidecek? yedi numarayla bu tepkiyi ne yapacaktır? Verecektir. Motor taşıyıp ne yapacaktır? Verecektir. O zaman iki, altı, yedi olur cevap. Bazen der ki sol tarafı eline battı, sağ elini çekti. O zaman ne yapacaksın sen? Yine sol tarafla başladığımız için, yani duyu nöronla başladığımız için arka kısımda giriş olacak. Yani iki numara başlayacak. Sonra buradan çapraz yapacak. dört numaraya gidecek. Ondan sonra nereden gidecektir bu? sekiz numaradan çıkışı sağlayacaktır. Bu soruları çok sever ve sormayı da çok ister. Ben de olsam ben de sorardım. Çünkü karıştırılan bir soru. Bu sorulara dikkat ediyorsunuz. Sol eline battı, sağ elini çek, çekseydi iki, dört, sekizi takip ederdi. Ama sola battı, sol elini çekti diyor. Akşam vakitlerinde fazla miktarda çay ya da kahve içildikten sonra uykunun kaçması, uykuya dalınamaması gibi durumlarla karşılaşılabilir. Bu durum aşağıda verilen merkezi sinir sistemi yapılarından hangisinin ürettiği impulsların bastırılmasıyla ortaya çıkar? Uyku diyor. O zaman uyku, iştah, açlık, çokluk. İştah, açlık, açılık, açlık ve tokluk. Uyku, iştah, açlık, tokluk. Kimin görevi bu? Hipotalamusun görevi. Kime zıplıyorum o zaman? Hipotalamusa zıplıyorum. Verdiğim tabloyu kesinlikle dediğimi yapın. Bakın göreceksiniz. Birçok soruyu çözebileceksiniz o tabloyla.
Bir insanın kanındaki kalsiyum miktarının azalması durumunda, şimdi diyor ki kandaki kanda kalsiyum miktarı azalıyor. Şimdi kanda kalsiyum miktarı azaldığı için ne yapması gerekiyor o zaman? Kana kalsiyumu geri getirmesi gerekiyor. Kana kalsiyum nasıl getirilir? Bir, kemiklerden gelir. Kemiklerden kana kalsiyum getiren kimdi hatırlayın? Parathormonu da, evet haklısınız. Parathormonu. Kandan kemiklere götüren kim kalsiyumu? O ise kalsitonindi. Kalsiyumun tonusuna ayrıldı. Kalsitonindi. O zaman kana kalsiyumu geri getirmesi için parathormonun yüksek olması lazım. Kalsitoninin düşük olması lazım. Bak ne vermiş? Parathormonun miktarı zamanla ne yapıyor? Artıyor, sonra sabit kalıyor. Parathormonu ne yapacaktık? Arttıracaktık. O zaman Adana olur. Hangisi yanlıştır diyor. Olmaz. Kalsitonin miktarı ne oluyor? Zamanla azalması gerekiyor diyor. Bakıyorum zamanla azalıyor mu? Evet azalıyor. Evet bu da olur. Böbreklerde kalsiyumun emilimi, böbreklerden kalsiyumu geri emerse nereye geçecek bu? Kana geçecek. Kalsiyum miktarı ne olacak o zaman kanda arttırmış olacak. O zaman artması gerekiyor. Evet artmış. İdrarla atılan kalsiyum miktarı böbreklerden zaten emerse idrarla az miktarda atılması gerekiyor. Bakıyorum evet azalmış mı atılan kalsiyum? Evet azalmış. Bu da olur. Kemikteki kalsiyum miktarı diyor. Ne olmuş? Zamanla artmış. Kemiklerdeki kalsiyum miktarı artacak olursa nereden alacak bunu? Kandan alacak. Ama almasını biz istemiyoruz. İstemediğimiz için o zaman bu olmaz. Kandaki kortizol miktarının arttırılması ve normal seviyenin üzerine çıkması durumunda kortizol miktarı normal seviyenin çok üstüne çıkıyormuş. Olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Ee, bu kortizol miktarı nasıl artırılıyor? Hipotalamus. Ne yapıyor bu? Önce hatırlayın yine tabloyu. Hipofizi uyarıyordu. Hipofizden de hangi hormon salgılanıyor? Şurada yazıyor A C T H. A C T H hormonu salgılanıyor. A C T H hormonu nereye uyarıyor? Böbrek üstü bezini uyarıyor. Böbrek üstü bezi uyarıyor. Böbrek üstü bezi de ne salgılıyor buradan? Kortizol salgılıyor ve kortizol miktarı ne oluyor? Zamanla artıyor. Bu diyor ki çok artarsa ne olur? Eğer bu çok artarsa bu ne yapar? Kortizol gider kimi uyarır burada? Hipotalamusu uyarır ve der ki yeter artık, çok salgılandı, biraz daha yavaşlayalım mı? Olur diyor hipotalamus. Ne demek yavaşlarız? Buna ne deniyor? Buna negatif feedback deniyor. Feedback yani geri bildirim. Feed geri, geri besleme, geri bildirim. Ne yapıyor? Negatif olarak. Az olsaydı kortizol pozitif feedback olurdu. Şimdi hipotalamus uyarınca hipotalamus ne yapacak? Yine hipofizi uyaracak. Hipofiz A C T H'ı az salgılayacak. Az salgılayınca böbrek üstü bezini uyaracak. O da ne yapacak? Kortizolu az salgılaması sağlayacak. Yine aynı sırayla gideceğiz o zaman. Bakalım. Hipofiz bezinden salgılanan A C T H hormonu azaltılarak böbrek üstü bezinin uyarılması. Böbrek üstü bezini uyaracaksa o zaman öncesinde hipofiz var. Şimdi biz nereyle başlayacağız? Hipotalamusla başlamamız lazım. Hipotalamusun hipofiz bezini uyarması. Bununla bakalım. Bundan öncesi var mı? Hipotalamusun kandaki seviyesi normalin üzerine çıkan kortizol ile uyarılması. Evet, bir numara bu. Önce kortizolla uyarılacak. Şimdi kortizol uyarılınca nereye gidecek? Hipotalamus. Hipotalamus ne yapacak? Hipofizi uyaracak. O zaman o ne yapsın? Hipofizi uyarsın. Hipofizi uyardı. Hipofiz ne yapacak? A C T H'ı uyaracak. O zaman o da nereye gidecek? A C T H'a gidecek. A C T H nereye gidecek? Böbrek üstü bezine gidecek. Böbrek üstü bezinden salgılanan kortizol miktarının azaltılması. O zaman o da kime gidecek? dört numaraya gidecektir. Nasıl olacak bu? üç, iki, bir, dört. üç, iki, bir, dört. Nerede var bu? Ceyhan'da vardır arkadaşlar. üç, iki, bir, dört Ceyhan'da değil, saçmalamayın. üç, iki, bir, dört Edirne'den. Aman siz de çok garipsiniz ya. Hemen Ceyhan'a atlıyorsunuz ya. Öyle şey olur mu ya? üç, iki, bir, dört Edirne'de arkadaşlar. Harikasınız. Sağlıklı bir insanda yeterli miktarda su alınmamasına, ne diyor? Su alınmamasına, hemen suyu geri emen hormonu hatırlıyorsunuz. Kim bu? A D H hormonu. A D H hormonun adı ne? Antidiüretik hormon. Tamam. Bağlı olarak vücutta su yetersizliği ortaya çıktığında olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? Şimdi böbreklerden emilen su miktarının artması, böbreklerden emilen su miktarını arttırmak için A D H'ı ne yapmamız gerekiyor? Arttırmamız gerekiyor. O zaman önce A D H'a ihtiyacımız var. Hipofiz bezinden antidiüretik hormonun kana verilmesi. O zaman bununla başlayacağım. Kandaki ozmotik basıncının artması, e, şimdi ne oluyor? Su alınamaması diyor. Şimdi su alınamadığı için kanda su az. Kanda su az olursa ozmotik basınç ne olacaktır? Yüksek olacaktır, değil mi? Ozmotik basınç yüksek olursa bu sefer ne yapacaktır? Kandaki A D H hormonu uyarılmak istenecektir. O zaman önce ne olacaktır? Kandaki ozmotik basıncı artacak. Kandaki ozmotik basınç artınca hipofiz ne yapacaktır? A D H gönderecek. A D H ne yapacak? Böbreklerden su emilimini arttıracak. Böbreklerden çok su emilirse ne olacaktır bu sefer? İdrar daha az suyla atılacak. Yani su yoğunluğu az olan bir idrar dışarı atılacak. Onun da idrar yoğunluğu arttırılmış olur. Ozmotik basıncı artar. Dolayısıyla ne olur burada? üç, iki, bir ve dört olur cevap. üç, iki, bir, dört. Cevap nedir? Ceyhan. Evet hocam. üç, iki, bir, dört Ceyhan'da. Doğru diyorsunuz.
Kulak yapısı arkadaşlar, bu yapıyı da bilmeniz gerekiyor. Ben yine kritik yerleri yazıyorum. Siz de bunları bir kenara yazın ve unutmayın. Bir, kulak zarını unutmuyorsunuz. Kulak zarı zaten bilirsiniz, titreşimle sesi oluşur. Titreşim yazalım sadece, yeter. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Kulak zarına bağlı olarak çekiç, örs ve ne var burada? Üzengi var. Yanına üzengi yazıyorum. Ee, böyle çekiçle örs böyle üst üste vuruluyormuş gibi düşünüyorsunuz. Çat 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 vuruyor üstüne. Dolayısıyla burada ne yapıyor? Ses şiddetini şiddeti arttırılır. Arttırılır yazıyorum. Ondan sonra burada ne var? Gördüğünüz gibi böyle bir salyangoz var. Salyangoza benzeyen bir şey var. Adını da zaten salyangoz koymuşlar. Çok yaratıcı. Ben de olsam ben herhalde kara kara düşünürdüm ne koyarım diye. Salyangoz, burada ses sinirleri bulunur. Ses sinirleri bulunur. Yani ses burada ne olacak? Ses oluşacaktır. Östaki borusuna dikkat ediyorsunuz. Burada da sesle hiçbir ilgisi yok östaki borusunun. Bu da kulak zarının patlamasını engelliyor. Yani burada içeride basınç oluşuyor. Bu ne yapıyor? Basıncı dengeliyor. Dengeler. Bunu unutmuyorsunuz. Burada da yarım daire kanalları var. Tam daire değil. Denge sinirleri demişler. Buradaki yarım daire kanalı, şöyle yazayım. Yarım daire kanalı. Yarım daire kanalları dengede durmayı sağlar. Dengede durma yazalım. Dengede durmayı sağlayacak. Bu yapıları bir kenara yazın ve unutmayın. Yuvarlak pencere, orta kulak, ondan sonra oval pencere, bunların hepsi neyle alakalı? Bunların hepsi sesle alakalıdır. Çok böyle ayrıntı bilmenize gerek yok. Ayrıntı bilmeniz gereken şeyleri zaten ben size yazdım. Kulak kirli diyor. Temizle o zaman. Çekiç, örs ve üzengi ses titreşimlerinin gücünü artırır. Ne dedik? Çekiç, örs, üzengi ses şiddetini artırır. Olur. Kulak zarı dış ve orta kulağı ayırır. Ses titreşimlerini orta kulağa iletir. Evet, titreşim oluşturarak orta kulağa iletecek. Östaki borusu kulak yoluna ses dalgalarının iletilmesini sağlar. Östaki borusu için ne dedik? Basıncı dengeler dedik. Ama bu ne demiş? Sesle alakalı demiş. Östaki borusunun sesle bir ilgisi yok. Salyangoz kanallarda oluşur. İşitme reseptörleri burada bulunur. Yani işitme sinirleri burada vardır. Evet, doğru. Yarım daire kanalları sıvı otolit taşlarıyla, evet ince taşlar var. Vücut dengesini sağlar. Evet, doğrudur diyoruz. Ceyhan burada ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Gözün yapısını bilmeniz gerekiyor. Şurada gördüğünüz en dış kısım çıkıntı var. Buna kornea deniyor. Kornea. Şurada gördüğünüz yeşil gibi olan burası iristir. Ee, şurada gördüğünüz mavi kısım bu mercek. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Şu noktalı kısım gördüğünüz burası sarı lekedir. Yani diğer bir deyişle retina, görüntünün oluştuğu yerdir. Ee, ve şurası ise kör noktadır.
Kör nokta. Yine kısa kısa ben yazacağım e, özelliklerini. Siz bunları bu şekilde ezberliyorsunuz. Kornea şuradan görüntü geldi, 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 geldi. İlk önce kim rastladı? Kornea rastladı. Zaten buraya ne yapıyor? Koyuyor. E, kornea rastladığı için o zaman ne diyorum burada? Işık ilk kırılır yazalım. İlk burada ne yapar? Kırılır. Sonra geldi buradan geçti. Kime çarpacak? Merceğe çarpıyor. O zaman ışık mercekte ikinci defa kırılır. İkinci defa kırılır. Kırıldıktan sonra görüntü nereye geliyor? Sarı lekeye geliyor. geliyor. O zaman burada ne diyorum? Diyorum sinirler bulunur. Görüntü sinirleri bulunur. Ee, iris burada da gözün renkli olan kısmı, renkli olan kısım burasıdır. Ee, iki iris arası şu bölüm göz bebeğidir. İris kasılınca şöyle içeri doğru kasılınca ne oluyor? Göz bebeği büyümeye çalışıyor, büyüyor veya gevşeyince ne yapıyor? Küçülüyor. Bu da da yapalım, göz bebeği yazayım. Büyük küçültmesi göz bebeği. Bir de burada ne var? Kör nokta var. Adı üstünde kör nokta. Görüntü buraya gelirse görüntü hiç oluşmaz, hiç görülmez. Geçici körlük de oluşabilir diyebiliriz. Buradan sadece kan ve sinirler geçer. Sinirler geçer. Başka bir de bir halta yaramıyor. Hangisi yanlıştır? Bir, göze gelen ışığın kırılması. Kornea. Doğru. İki, iki neresi? İris. Göz bebeğin büyük küçülmesi. Doğru. Üç, gelen ışınların kırılarak retina üzerine düşürülmesi. Üç numara kırılma diyor. Doğru. Dört, görüntünün oluşturulması. Dört numara nerede? Şurası. Sarı leke. Evet, sinirler bulunur. Görüntü orada oluşur. Doğru. Görüntünün değerlendirilmesi. Değerlendirme nerede olur? Değerlendirme beyinde olur. O dolayısıyla cevap buradan olur. Edirne olur. Yanlış. Orada sadece ve sadece ne geçiyor dedik? Sinirler geçiyor. Evet, Ö S Y M'nin sorduğu tarz sorulardan bir tane de bu var. Ee, hangisi hangi göz kusurudur? Önce onu bulmanız gerekiyor. Bunun için basit bir yöntem var. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bakın yazıyorum. Miyop yazdım. Görüntü nereye düştü? Buraya düştü. O zaman bu miyop. Mercekten başlıyorum, yazıyorum. Hipermetrop. Görüntü nereye düştü? Hop arkaya düştü. Demek ki bu hipermetrop. Görüntü tam üstüne düşüyorsa zaten ve bulanık görüyorsa bu nedir? Bu astigmattır. Astigmat. Ve arkadaşlar göz kusurları görebilmeye göre verilmiş. Göz kusuru demişler ama kusura göre isimlendirmemişler. Mi, miyop mikro. Yani küçük. O zaman bu nedir? Bu yakını görebilen demek. Yakını görebilen. O zaman neyi göremiyor bu? Uzağı göremiyor. Bu uzağı göremeyen. Hiper, hiperaktif, çok aktif olan değil mi? O zaman bu nedir? Bu uzağı görebilen. Uzağı görebilen. O zaman neyi göremiyor bu? Bu yakını göremiyor. Yakını göremeyen astigmat zaten bulanık görmedir. Bulanık görüyor.
Bunların tedavisi için mercekler kullanılıyor. Bu şekilde düşünün. Bakın uzağı göremiyor ya. Kusura göre düşünecek olursak uzağı göremiyor. Aradaki mesela mercek arasındaki mesafeye bak. Bu da yakını göremiyor. Mercek arasındaki mesafeye bak. Burası uzak olduğu için kalın, çok uzun. Burası ise yakın olduğu için ince kenarlı mercekle ne yapılıyor? Düzeltiliyor. Astigmat ise hem ne yakın ne uzak, bulanık olduğu için kalın ve incenin birleşimi. Kalın ve incenin birleşimi ne olur o zaman? Silindirik mercek kullanılır. Dolayısıyla bir kalın, iki ince, üç silindirik direkt nerede çıktı bu? Adana'da çıktı. Son kısımda arkadaşlar başarılar diliyorum sınavda. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım lütfen.